Merhabalar, güzel bir Sirius günü. Bizim olumlu dediğimiz manifik iki tane gezegen Venüs ve Jüpiter Yengeç Burcu'nda kavuşuyor ve bu Sirius kavuşumuyla üçlü bir kavuşum. Çok özel bir gün gerçekten. Oluşumlar adına konuştuklarınıza, dileklerinize, hedeflerinize dikkat etmeniz gereken bir gün. Bu üçlü oluşum belki de arkadaşlar yüzyıllarca, yani 200 yıl sonrası bile yok. Bunu bir daha deneyimleyemeyeceğiz. Şimdi aslında astrolojik olarak her şey gökyüzünde oluşumlarda var. Biz tabii ki alabildiğimiz, bilebildiğimiz, yorumlayabildiğimiz kadarı var. Şimdi Sirius, Kur'an'da da adı geçen, Şira'nın Rabbi de odur dediğimiz önemli bir yıldız. Ama Sirius Tarot'ta da şöyle belirtilir, gösterilir. Kara köpek ve beyaz köpek. Gerçi hem kara köpeği hem ben bir hayvancıyım. Yani çok severim. Kara köpekleri de çok severim, beyazları da çok severim. Fakat tarotta ve bilinç dışındaki bilgide bize Sirius şöyle diyor. Sirius A ve B var gökyüzünde ve bir köpek takım yıldızını işaret eden bir görünümde. Sen karanlık tarafımı seçiyorsun, aydınlık tarafta mısın? Yani ben de birkaç gün önce bir şeyler yaşadım. Şimdi lütfen hareketlerinize, düşüncelerinize dikkat edilmesi gereken bir gün. Eğer siz bu yüzyıllarca olacak oluşumda, müthiş, üçlü bir şanslı oluşumda bunu siz boş yere harcarsanız ne Sirius'un ışığı ne bu güzel üçlü oluşumun size bereketi yansımaz. Bugün sözlerinize, eylemlerinize, başlattıklarınıza lütfen dikkat edin. Olumsuz düşünmeyin. Beyaz köpek tarafı, olumluyu iyi düşünün. Şimdi siz köşenizde oturup hayatınızdaki bir problem olduğundaki yaşıyoruz hepimiz. Bu neden oldu sorgulamazsanız, bu başıma niye geldi sorgulamazsınız, ben bu sorundan nasıl çıkabilirim'e sorgulamazsanız, meditasyon, olumlama, dua, kişisel gelişimde yürüyüş, spor, size iyi gelecek videolar, size iyi gelecek kitaplar, burada sizi bir tık ışığınızı yukarıya yansıtacak noktalara takılmayıp Sirius'un karanlık tarafında olumsuza yönelirseniz, bir bütün içinde bir arkadaşınız, dostunuz, ablanız, komşunuz, sevgiliniz, eşiniz, çocuğunuz, bir bütünü görmeyip siz hatırsız, olumsuz bir tarafta onu köşenizde kurar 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 olumsuza dolanırsanız arkadaşlar, perdelerinizi karanlık bir şekilde sıkı sıkı kapatırsanız hiç bu üçlü oluşumun muhteşem ışığı hayatınıza yansımaz.
Yani bunun için lütfen dileklerinize, eylemlerinize, hedeflerinize odaklanın. Bir suç, yanlışlık, biz yaptık, bize yapıldı. Lütfen hem kendinizle barışın, lütfen insanları hırpalamayın, kendinizi de hırpalamayın. Negatif taraftan olumsuza gidip o böyle dedi, şöyle yaptı, bana böyle olduğu kurana kadar bütünde lütfen yani ayıklayın. Bir arkadaşınız %80, 100 benim de başıma geldi, gelmedi mi? Bir bütün yaşamlar sorgulanmıyor. Yani bir bütün eylemler sorgulanmıyor. O zaman çekileceksiniz hayatlarından. Yani siz o zaman sistemde doğru düzgün yol alacaksınız. Kız kardeş gibi seviyorsunuz, evinizi açıyorsunuz ya da işte sevgilinize hep veriyorsunuz. İşte evliliklerde görüyoruz, hep veriyorsunuz. Lütfen alma verme dengesini koruyun. Verdiniz mi, olmadı mı? Vermeyin. Bir patronsanız dengede kalın. Bir sevgiliyseniz dengede kalın. Evlilikte, karı koca ilişkilerinde dengede kalın. Arkadaşlıkta dengede kalın. Tabii ki verilen noktada cömertliğiniz o kişiler tarafından görülmese de ilahi sistemde Allah unutmaz. Karşınıza gelecek o ödüllerle zaten yaşamınız taçlanır. Ama bilinçle, farkındalıkla ve bugün, yarın hayatınızda ne istiyorsanız, nasıl bir noktada olacaksanız lütfen o kapkaranlık perdeleri açın. Kendinizle ilgili nerede eğitim mi, kurs mu, hangi noktalara evrilmek istiyorsunuz? Hedefleyin, planlayın ve bugüne dair bir adım atın. Kendinize bir şans tanıyın. Gerçekten aydınlığı, Sirius'un ışığını seçen olun. Gökyüzünde muhteşem bir oluşum var ve bunu karşılayacak cesarette, efelikte ben buradayım deyin. Ya Rab, ben buradayım, ben buradayım. Kendinizi kapatıp depresyondayım, ya her şey kötü, bırakın, bırakın. Bakın öldüğünüz anda paketleyip gömecekler bizi yani. Sizi bugün gömecekler, birkaç gün sevdikleriniz sizin arkanızdan ağlayacak. Sonra yok, gömmedik mi? Çok sevdiğim arkadaşlarımı kaybettim. Bir ömür beraber olacağımı düşündüğüm çocukluk arkadaşım gencecik gitti. Çok sevdiğim hayalleri olan aşk, evlilik peşinde koştuğumuz çok sevdiğim canlarım yok oldu. Birçoğumuz kardeşini kaybetti, birçoğumuz evladını kaybetti. Ölümle tanışmayan da belki genç arkadaşlarımız var. Bizi gömdükleri anda kısa bir süreli bizi anan en son kişiye kadar dünyada var olacağız. Ölümün olduğu bu dünyada gideceğimiz ilahi sistemin kapısına ışıklarla, iyiliklerle gitmeyi seçin. Bir çocuğa dokunun, bir hayvana dokunun. Lütfen yaşamınızı onurlandırın, karmanızı şifalandırın. Her şey yanlış mı? Bitirin, bugün tertemiz bir sayfa açın. Yeni bir adım atın. Ne yapmak istiyorsanız bir hedef koyun, bir şey belirleyin ve gerçekten karanlığı değil, iyiliği Bembeyaz Rabbimin o ışığını, güzelliğini seçin. Bir şey yapın bugüne dair, bir hayvana dokunun, bir su koyun. Yani bir şey yapın, bir insana güzel, kırdınız mı birine, af dilemeyi bilin. Ya eşeklik yaptım, affedersin, affet beni. Bunu demek çok zor bir şey değil. Diyemiyorsanız da bunu Rabbimin kapısında özrünüzü dileyin. O zaten karmik hesaplar ilahi sistemde yerini bulacaktır. Lütfen bugün özel bir gün, kendinizi, yaşantınızı, belki ben gidiyorum gidiyorum astrolojide bu oluşumu bir daha göremiyorum. Bugün başlangıçlarınıza dikkat edin. Bugün düşüncelerinize dikkat edin. Bugün hedeflerinize, hayallerinize dikkat edin ve hasadı kendinize yapın. Yanlışlıklarınızı bakın, özür dilerim Allah'ım, estağfurullah, estağfurullah elazim. Özür dilerim Allah'ım, affet, yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Ha öyle yaptım, evet yanlış yaptım yani. Şimdi bir arkadaşınız var. Yani ben Güneş Plüto karesi biriyim. Benim çok böyle yumuşak bir yanım da yok yani. Yanlış yaptınız. Ya ama bir ömür geçti ya da birçok olay yaşadınız. Bir anda olmaz yani, bir arkadaşlıkta hatrı bilin. Bakın, nankörlük, vefayı bilin. İyi şeylere takılın. Yapamadınız mı? Bundan sonra yapın. Çok vermeyin. Bir insana çok çok hayatınızda geliyor, her şeyi veriyorsun, sonra siz yüzüstü bırakıp gidebiliyor. O kadar çok deneyim var ki hayatımda, o kadar çok yaşanmışlar var ki kendi hayatımızda görüyoruz. Lütfen alma verme dengesini koruyun. Birine çok bağlanmayın. Hiç kimseye bağlanmayın. Yüce yaratıcının bu dünyadaki temsilcisisiniz. Hedefleriniz, adımlarınız, hareketleriniz öyle güzel olsun ki güzel efeler gibi iz kaydı bırakarak bu dünyadan gitmek hepimize nasip olsun. Sirius'un ışığı, gökyüzündeki bilgelik hayatlarımıza yansısın. Gökyüzündeki bu güzel oluşumlar yaşantımızı aydınlatsın. Yaşamlarımız onurlansın. İlahi rehberler, yardımcılar tüm hedeflerimiz yönünde bize yol açıcı olsun. Başlangıçlarımız bereketli olsun. Tabii ki ülkemizde depremler, yangınlar Rabbim yapmasın. Dünyada tabii ki barış, güzellikler olsun. Ama gittiğinizde Haçlı seferlerini de görüyorsunuz. Kudüs'ün tarihini de biliyorsunuz. Fransız ihtilalini de biliyoruz. Yani o kadar çok şey var ki dünya burası. Burası bir tekamül alanı. Biz şimdi bugün bireysel alanda yaşantımızı kucaklayacağız.
Sirius lükset terabin, sotis terabin. Sirius'un ışığı hayatımıza yansısın. Rabbimizin ışığı hayatımıza yansısın. Rabbim hepimizin hedeflerinde rehberleriyle bize yön versin. Melekler fısıldasın bize. Bugün ayın açısı, güneşin açısı şahane. Uranüs hangi bilgiler geliyor? Nerede yanlış yaptın? Gönlüne dokun ve en doğrusunu Allah hepimize hissettirecektir. Gerçekten hem ayın hem güneşin, Venüs'ün, Mars'ın açılar şahane. Bugünü eylem adına da, başlangıçlar adına da değerlendirenlerden olalım. Bugün bir hesap açın. Ufacık bütçeniz ölçüsünde altın alın. Yapamıyorsanız bir hesap açın. Köşeye bir miktar koyun. Birine dokunun. Birinden özür dileyin. Bir yere bir su koyun. Bir kendiniz adına bir başlangıçlar, hedefler, planlar yapın. Ve bu günü yarın da etkili, bu haftaya da yansıyor ama bugün coşkulu bir gün. Bugünün verimini hep beraber yaşayalım. Nasip olsun, güzel olsun, verimli olsun. Gökyüzünün bilgeliği hepimize yansısın. Doğru adımlar, doğru eylemler yaşantımıza yansısın. Olması için neler mümkün ya Rab? Gerçekleşmesi için neler mümkün? Kün feyekün, ol hükmünle olsun. Sıkıntılar gitsin, bereket hepimizin hayatına yansısın. Bir çözüm, bir ışık, Sirius'un ışığı alanlarımızı yansısın. Ve öyle de oldu. Amin. Hepsini söyleyelim. Evrene bir taş atalım, yerini bulsun. Güzelliklerle kalın sevgili dostlar. Seyreden herkese de açılım şifayla olsun.